Prime ile halaya katılmış. Hoş geldin canım. Dur. Şöyle bir ekran. Şuradan Gogo'ya davet attım.
Davet atsana bana kanka.
Davet atsana bana da.
Gogo'ya attım. Gogo atsın size.
Bana da davet at ama kanka.
Ben katılamıyorum işte, o yüzden davet atamıyorum.
Sikerim size. Tamam Gogo atar kanksudur.
Bana da davet atsana kanka.
Kanka bana davet atsana.
Ama bir davet
Be.
Abi bana da davet atsana.
Bana davet atsana.
Cyber dostum bana da.
Ya sen benim dostum değilsin.
Aptal piç.
Vay be, vay be.
Ya Teddy, sen kendine dost olur muydun?
Tamam neyse. Vay be.
Ya sen kendine dost olur muydun, bana onu söyle.
Dost dost diye nicesine kandım. Benim sadık yarim kara topraktır demiş Neşet Ertaş.
Sen bunu benim videomda da söyledin.
Yapıyorsunuz. Bana çünkü kötü davranıyorsunuz ki söylüyorum.
Sen çok güzel hareketler bunlar mı izledin bu aralar?
Ay bana kötü davranıyorsunuz ki söylüyorum.
Gel.
Dede biz sana kötü mü davranıyoruz lan?
Bana katılın lan.
Evet.
Lan siktir git ya.
Aa katil oldum lan.
Yok gitmem.
Bunu söylememem lazım değil mi?
Ya Avel. Nereden bilelim
Tekno Dino var ya.
Hayatımda ilk defa.
sensin, anladık mı?
Aa koşuyor lan bir tane mal morlu.
Cyber. Yine katil Cyber olmuş.
Kim bu morlu mal?
<laughs> Vallahi cyber olmuş.
Gel buraya. Tekno Dino Kaan gel buraya.
Ya Teknodino Kaan'ı niye öldürüyorsun oğlum?
Uçtu.
Abine saygın kalmadı mı senin ya?
Bu oyunda niye Teknodine Kaan diye bir isim var?
İsmi bak.
<laughs>
<laughs> Bu isimler nasıl chat?
Siktim şimdi İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü.
Evde bir katil var. Sakın ölme. Gördüklerini duyduklarını polise söyle. Katil seni öldürmeden oyun başladı. Ben yine MLSCN oldum.
Niye sivillerin sonu şey?
Hı?
Trollersen sikerim belanı yazıyor.
İşte trollemeyiz halbuki.
Ben özelden bir anlık linç yedim arkadaşlar. Aşık Veysel'in sözüymüş. Ben bir gene edebiyat yapayım dedim. Gene olmaz <laughs> anasını sikeyim.
Teddy harbiden Aşık Veysel'in sözü lan.
Bu. Henry Tank, Henry Tank. Öldür öldür bu. Lan güven bana, azıcık güven. Bak öldür şu orospuyu öldür.
Gene milletin başını yıkıyor.
Kim sen nesin?
Ne var ya, yürüyorum amına koyayım altı üstü.
Biri.
Sen nesin?
Bu.
Sen nesin?
Ben yırmıkım. MLSCN'yim ben. Sarı MLSCN.
Henry Tank'ım ben amına koyayım.
Tam öl.
Ben de Tekno Dino.
Cyber yanındaki de.
Mal.
Beyler silah düştü üst katta, onu alın.
<gasps> Geliyor Görkem geliyor.
Umurum olmaz. Beni öldürme siktim.
Mermisi yok.
Aa! Atmadı. Hastı kafeci ezik.
Cyber'ı mı öldürdüm ben ya? <laughs>
Beni öldürmedin.
Ya Cyber.
Aptal orospu.
O yanımdaki net sendin ama. Değil mi öyle?
Değildim.
Ya.
Orospu bendim. Bursa Oyun TR.
Katil Teknodino'ymuş be.
Ya buradayım dene niye var ya?
Tamam. Dur dur. Başladık başladık. Baba 7 kişiyiz.
Of.
Başladık. Oyun ciddi bir şekilde alsın artık. Eşya
Şimdi normal.
Kurtulamıyorum.
toplamanı açma kodu neydi chat? Siz biliyorsunuzdur.
Normal murder mi ya bu?
Normal murder ya.
Normal normal.
Normal. Karnımın içi patlar.
Bu saatte diğerini gerçekten oynayacak kafa yok bende.
Oyun ha.
Arkadaşlar.
Ne var lan?
Bu saatte bunu oynayacak kafa nasıl var onu anlamadım.
Eşya.
Arkadaşlar selamünaleyküm dedik ya, bir alın he
Ben kuzeyim, ben kuzeyim. Amına
Lan
selamımızı.
sikeyim.
kalk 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 kalk.
Kalk kalk amına kalk kalk. Kaç kalk kalk.
Kalk kalk.
Arkadaşlar meydanda ölü var amına koyayım.
Kalk kalk. Kalk.
Baba ben bir şey söylemek istiyorum.
Gogo ölmüş lan meydanda.
Herkesin bir tane ismi var. Benim niye bende 5 defa dalga geçiliyor? Bursa oyun TR, gak gak, maskara ala.
Evet.
Maske götünü ayağını sok.
Aa!
Bu ne ya?
Ama istiyorsun maskar.
Bir daha öldü beyler.
Ben kuzeyim, ben kuzeyim.
Adam öldü amına koyayım.
Uzi oyunda yok. Anasını sikim yalan söylüyor.
Kuzeyim.
Ah orospu götten yedim.
Yok öyle bir şey var mı? Eklediniz mi?
Kuzeyim.
Ha tabanca.
Yok inanmam.
Gak gak cyber
Orospu
Hatta kelle kuzeyim.
mı?
ne oldu?
Gak gak cyber kesin.
Arkadaşlar bu meydana her çıktığımda iki ölü daha oluyor. Nasıl oluyor bu?
Gak gak kim gak gak kim gak.
<laughs>
Silahlı kim?
Sana ne?
Benim.
Ya Penny yakmış. Siktir et, ben yaklaşmıyorum bile. Durduk yere beni vuracak ama.
Gelme gelme.
Mal amına.
Sövme anama.
Chat bu eşyaları açma şey neydi?
Lan buraya niye girdin? Ha.
RP'li isteriz. Baba RP'li bu saatte kimse yapamaz. Bir goy goyumuzdayız baba bu saatte. Canım sıkıldı diye açtım yani.
Chill ya, anladın mı?
Chill baba.
Chill yayınlar hani. Chill yayın.
Benim bıçağım üst katta kaldı. Peniak vurma gelip alayım.
Gir.
Ha?
Benim bıçağın üst katta kal.
Ne?
Allah'ım bu ne bu?
Nerede oğlum? Yok ki. A. Senin a.
Dayıko bak onu aldın.
Girilmiyor oğlum dolaba, girilmiyor dolaba.
Ona aldın da.
<gasps>
Böyle yarrağı verirler işte ağzına.
Helal lan Mafi.
Astı kapıcı.
<laughs>
Salak.
<laughs> Helal lan Mafi.
Oğlum azıcık terbiye lan.
Mal.
Cyber hangisi size bulun vurun amına koyayım çünkü bu oyun sonuna kadar net yok çünkü.
Ya oğlum düzgün oyna şunu sikmeyeyim belanı.
Ben ayı dedi oldum dedi.
Chat bu eşyaları açma komutu neydi?
Ya.
Bak bu da benim.
E normal kural bunu kurmak yerine. Merhaba Kuzey.
Hayır bunda bizim isimler ya.
<laughs> Bursa Oyun TR.
Ha.
<laughs> Oy, kim
Bak ikimiz de
Bursa Oyun
vurmuş Cyber?
kuzeyiz.
TR.
Ayı
<laughs>
İkimiz de kuzeyiz ölmeyin.
dedim malım.
Prenses bu olmuyor ya.
Götten alt lira eşya alt lira içine alma. SV open item 1. <laughs>
Ben diyorum niye yeşil şey yok? Selamünaleyküm.
Biri baga mı girdin ha?
Sıkıştım lan kanka.
Teknodine var lan oyunda.
Bursa Oyun TR kim? Mavi Bursa Oyun TR.
<laughs> Benim.
Ayı
Ya.
<laughs>
Bursa Oyun bir dakika bir dakika.
dedi var lan, ayı dedi.
Bursa Oyun TR kim?
Ayı dedi.
Teknodino nerede Teknodino?
Benim.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Niye Kuzi'den iki tane aynı renkte var?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Sana bir şey diyeyim beyler.
Mavi Gogo'yu vur bak. Arkana arkadan yanaşıyor. Bu mavi Gogo'yu vur bana güven.
Senin göt deliğini sikeyim.
<gasps> Oha!
Abi böyle bir oyun tarzı var. Niye güveniyorsun ki amına koyayım?
Çok zekiydim. Çok zekiydi.
Siktir git, katili bulduk lan. Konuşma çok.
İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü.
Ya bir kere katil oldum, yaptığı harekete bak.
Çok zekiydim. Götten götten yanaşıyor böyle çaktırma.
Mavi gogoyu vur.
O gözlerinde anladım katilliğini.
Sen katil oldun. Anlasana oğlum. Sen katil oldun, adam direkt şey yaptı amına koyayım.
Seni siktim.
Öldürttü seni.
Seni siktim.
Benim yumruğum var.
Cyber'ı bulup vursanıza.
Kendine vermeyi unutmuş.
Cyber'ı bulup vursanıza.
Polis kim? Polis kim?
Teknodino kim?
Haklı çıktı orospu.
Amına koyayım gene toplandık hadi bakalım.
Polisine kalk kalk.
Gene toplandık.
Selamünaleyküm.
Benim.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Ya buradan ben ölürsem sikerim ama ya.
Yeşil Semik'i vursana. Yeşil Semik'i.
Ha lan ne beni
Bak yeşil Semik'i vursana.
<chuckles> Burada bak.
Kaan abi sende tam katil tipi var. Bence de vuralım.
Sıkıştırdık.
Sıkıştırın kanka, polisi sıkıştırın kanka.
Sıkıştırdık kanka, sıkıştırdık kanka.
Bak kaçıyor bak bak bak.
Alın araya alın kanka.
Araya alın kanka.
Aa burada sıkıştı, kapıda blokluyorum, kapıda
Tut
Ben değilim, ben değilim bak.
blokluyorum.
tut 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 tut. Tut. Sensin sensin sensin.
Hayatımda
Yok sensin sensin.
Lan vur o.
Lan bana
Vur vur, Semiki vur, Semiki vur, Semiki vur.
Aldık aldık araya aldık.
Aldık aldık araya aldık.
Yapıştır.
Lan ben değil.
Yapıştır.
Çıkamıyor bak.
Yapıştır yapıştır.
Shift spamlıyor ya bir de shift spamlıyor ya.
Aa çık.
Onunu sikeyim.
Lan.
Kapıyı tut kapıyı tut kapıyı.
İyi olsaydı çık.
Oy lan buradan çıktı.
Hile.
Dur dur biraz acı çek.
Oğlum biz çıkalım.
Beyler, beyler.
Orospu.
<laughs> Kaan sen nasıl kaçtın?
Bana bir şey oldu amına koyayım.
Sen nasıl kaçtın oradan amına koyayım?
Şş, ben yok.
Delikten girdim.
Of.
Lan!
Beyler o.
Ben anlamadım. Şimdi katil Kaan abi değil miymiş?
Evet.
Salak bu çocuk.
Maskara.
Bu çocuk da böyle işte ya.
Ya biz gecenin saatinde ne yapıyoruz amına koyayım ya?
Beyler size bir şey diyeyim mi? O katil kimse onun ben göt deliğine koyayım. Bir döndüm arkada 5 kişi yerde yatıyor. <laughs>
<laughs>
Ya oğlum içimizdeyiz yani. İyi yapıyoruz ki herkes öyle.
Polis kötüydü ama.
Polis kötüydü ya. Sıkmadı.
Ha kötüydü.
Evet polis orada vursaydı.
Yanlışı
Polis polis
Ya.
vurduracaklar zaten.
kimsin kimsin ismini ver çabuk.
Ya.
Benim Avel, benim.
Polis kim?
Ya ben mafik polis istemiyorum ya.
Ya gene kaybettik.
Aa, sıkıştı.
Oğlum etrafta yeşil item mı yok yoksa ben mi göremiyorum?
Hadi beyler bu odaya sıkıştık buraya hadi.
Sen bulamamız. Polisi sıkıştır, polisi sıkıştır.
<laughs>
<laughs>
Gel gel ayı tetiği.
Kapı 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 kapı.
Kaç bastı kapıcı.
At.
En son kim geldi buraya? En son kim geldi buraya?
Sıkıştırdık.
Kapıyı blokla, kalın böyle.
Ayı Teddy geldi. Yeşil Ayı Teddy.
Kalın böyle.
Götten.
Oğlum ben değilim ben değilim ya. Ya senin götünü çekeyim ben.
O.
<laughs> Bana ne, en son sen geldin.
Tamam mavi de değil.
Yeşil cyber, yeşil cyber öldürebilir de bak yeşil cyber. Yeşil cyber.
Oğlum ne oluyor içeride? Lan oğlum.
Bursa Intele, Bursa Intele. Benim benim benim. Yani şey olarak benim, isim olarak benim.
Lan oğlum.
Kolaydı. Kim bu eşek?
Attı kapıcı.
Beni ya Gegze. Kamil seni yat lan aşağı. Sivilsin, evde bir katil var. Ondan
Asiktir ayıptır söylemesi katil oldum.
Dikkat et, etrafta baiterlar olabilir.
<laughs> bana diyor ki odandan çıkamaz, trollemezsin sikerim ben abi.
Siker. Doğru söylüyor.
Ben Bursa Oyun TR'yim. Gak gak.
Lan ne oldu?
Ben ayı tediyim. Ben ayıcıyım, ayıcıyım ben.
Lan.
Ne oluyor lan?
Kim o?
Kim bu mavili?
Ayıptır söylemesi birisini değiştim.
Mal polis.
<laughs> Salak. Lan vursana, vursana, vursana.
Ya Hayır oğlum polis de o.
Kim aldı buradaki silahı?
Hı, polis miydi o?
Lan dur.
Ayı Teddy benim kanka.
Kaan
Teddy geçti mi şeyin
Oyun
özür dilerim,
Teddy?
TR.
çok heyecan yaptım.
Teddy.
Ne?
Teddy geçti mi? Şeyin. Silah alma şeyin geçti mi?
Aklım gitti benim orada.
Ne diyorsun orospu?
Vur şu orospuyu vur.
Lan beni vurma salak herif.
Böyle böyle indireceğiz abi. Dur bekle beni bekle şimdi.
Gel gel gel. Gel. Çok yaklaşma sikerim ben lan ha.
Böyle mi?
Çok yaklaşma bir daha.
Ya.
Ya sikiyim.
Ne oldu? Yarrağı verdim ha?
Orospu dedi. Hangisi? Dur.
Of.
Bana ne vuruyor?
Ha, tedirgin oldum.
Henry Tank, Henry Tank.
Adam öldürdün yanımda orospu.
<laughs> Aynen.
Orospu ta.
Henry Tank, Henry Tank, yeşil Henry Tank.
Ya Teddy sağdan yukarı çık Teddy, çabuk yukarı çık Teddy.
Yok yalan söylüyor, yalan söylüyor. Yok inanmayın.
Teddy çabuk yukarı çık.
Ya.
Sağa dön, sağa dön.
Cyber'ın katilden fazla kili var yazıyor. <laughs> Cyber 4 kişiyi vurdu.
Ama hey, oğlum hey, Şerif Cyber derlerdi. Şu silah alınca tutamıyorum kendimi.
Mekaniklerde hata var ya.
Ya ben sana bu şey diyeyim mi? Bu murder'ı nasıl pluginlediysek sivil olanı sikiyorlar göt deliğinden.
<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam mi? Ya katil olacaksın ya polis amı.
Yok.
Aa ben kuzeyim yine.
Tamam bak. Şaka mı? Trollemeyin oynayalım hadi. Eşya meşya da toplanmıyor ki amına koydum şeyinde.
Yeşil item yok. Nasıl trollemeyelim?
Harbiden.
Oyun kendisi bizi trollüyor.
O zaman bak şey RP'si yapalım.
Polisi sıkıştır.
O zaman oda kapmaca.
Gel böyle, hayır hayır o
Hadi inandıralım.
O zaman oda
şekilde değil. O şekilde değil.
Polis kim? Polis kim?
Benim. Geç bak. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dur bir dur.
Tamam bak ben değilim. Ha, inandın mı?
Bak bıçaklı çekmeyin. Geç şuraya sırayla dizil tamam mı? Sorular soracağım.
Tamam deve cüce oynayalım.
Katili bulmaya çalışacağım.
Kesinlikle en önde durmam.
Arkaya doğru dizil. Geç.
Tamam hadi.
Trolleme 2 dakika gel bir şey yapalım.
Neredesin?
İt gibi dizil şöyle it gibi sıra ol.
İt gibi mi?
Evet.
İt gibi mi?
İt gibi mi?
Nın tikeyim RP mi? Şey mi?
Tamam it gibiyse
Yok
Jailbreak mi?
göt beyler, göt göt.
en önde durmam. En
En
Ya
önde durmam yok.
önde ben dururum.
hadi hadi sıra olun sıra ol.
En önde ben dururum. İt gibi dizilirim ben.
<laughs> Pide kuyruğu olun.
İt gibi, it gibi deyince Mobik direkt öne geç.
Sıra ol. Şimdi en öndeki dur. Sıra ol bitti tamam. Gel en öndeki.
Geldim.
Selamünaleyküm birader. Ne bakıyorsun?
<laughs>
<laughs> Ya bir dur dur. Şimdi ben senin katil olma...
Sıra var kardeşim, bekliyoruz ya.
Lan.
Tamam birader.
Ben senin katil...
Sen ne için geldin lan?
Şunların hepsini vursana.
Nereden dayıko?
Ben senin katil olmadığına neden inanayım Mafik, anlatsana bir.
Senin
Senin ne var burada?
Malım çünkü.
memleket nere?
Oğlum susun lan.
İzmir. Senin nere?
Tamam dur bir sus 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 sus. Bir dur.
Ben malım.
2 dakika. Anlat bana neden.
<laughs> Evet malum.
Ben senin katil olmadığına neden inanayım?
İt gibi dizil dedin. İt gibi dizildim. En önde ben vardım.
Beyler F basmayın sikiyorlar.
Ben nasıl katil oldum?
Ya sus lan bir artık.
<laughs> O feneri açıp kapamayanı sikiyorlar değil mi oyunda? Kim o?
Sınırsız memi geldiyse şunların hepsini vursana kazanır.
Bir şey aldı. Mermi sersi gel.
<laughs>
Amına koyayım ne oluyor?
Geçin lan şuraya.
Yo ben anladım direkt kaçtım oradan.
Aklım çıktı. Ne oluyor lan?
Geç şuraya geç. İt gibi dizil lan.
Lan zaten buradayız.
Ya bu hikayede yanan niye ben oldum anasını sikeyim gene ya.
<laughs> Cyber dedi.
Cyber polis
Ananı sikeyim,
Lan
mi?
okla milleti arıyor.
orospu.
Tamam hadi ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim, ben geçtim.
Amına koydum.
Dur dur ben geçtim. Kazandık.
Amına koydum seni.
Sikeceğim.
Hakan abiymiş lan.
Ya piçlerle hiçbir şey atılmıyor ki amına koyayım ya.
Ya biz ya aynen bizim suçumuz değil mi?
Dur.
Impulse'e 101 çektin daha demin ya.
<laughs>
Amına koyayım polis benim beyler. Cyber bulun bana round'u kazanın.
Yo, ben zaten onu gördüm, direkt oradan kaçtım.
Tekne
Sen neyim, sen neyim?
Ya öldür abi.
Kaan'ım bende.
Benim, benim.
Ben Prenses Cyber'ım.
Kaan abi sen geçen el katildin Kaan abi gel.
Ben Prenses Cyber'ım.
Ben Cyber'ım arkadaşlar.
Geçen el olduğum için bu el aldım.
Ben Prenses Cyber'ım.
Aynen sen geçen el katildin.
Ben direkt Cyber'ım.
Ne oldu lan, Cyber'ın yerini mi kıskanıyorsunuz? Cyber'ın falan diyorsunuz.
Orospu gogo.
Geçtik oğlum yerine, görmüyor musun?
Uzak dur lan.
Amına koyayım.
Ölmüştün kanka şu an mesela. Vurma bana artık.
Kimsin? Senin götüne gireyim ya. Sertçe gireyim hem de.
Ananı sikim, adam yanımdan bıçak fırlattı.
Kim?
Adam yanımdan bıçak fırlattı. Ben onu kovalıyorum. Bıçağını alamadı.
Lan bu ne lan? Lan bu bıçak ne?
Adamı vurup ben nasıl öldüm ya?
Kaçın.
Aha gogo gogo. Gogo.
Beyler elimizde bir adet bıçak var.
Kahverengi gogo yanıma gelin, bıçağı yok. Yanıma gelin, bıçağı yok.
Elimizde bir adet bıçak var.
Kahverengi gogo. Kahverengi değil ki.
Ahmet katilin bıçağını taşıyor kanka.
Ne bu ama?
Bu nasıl saçma bir oyun amına koyayım ya.
Krem rengi gogo. Krem rengi gogo. Çabuk gelin.
Nerede oğlum?
Ahmet katilin bıçağıyla
Senin
Lan bıçağını verdi.
geziyor.
nasıl bıçağın var?
Adamın bıçağını verdi.
Senin nasıl bıçağın var? Orospu Cyber.
Ne oldu lan maskar?
Çok kötü şeyler yaşadım.
Beni vurma, beni vurma.
Maskar götten yerse video biter.
Ben... <laughs> Nerede?
Maskarın burayı ses kaydı alıp bana yollasanıza.
Lan bıçak geldi.
Hayır, konuşmam.
Aha bıçak.
Aa, burada.
Aa, biri headshot yedi ha.
Oğlum vurdum bıçağı.
Selam bıçak.
Buna kodum bıçak çekmiş ya Impulse 101'le.
Sen habire bıçak mı alıyorsun?
Hayır.
Evet. Evet amına koyayım ya.
3 tane bıçak var burada.
Hayır, bir süre sonra geri geliyor. <laughs> Bir süre sonra geri geliyor
Anasını alayım.
Abi buyur, abi buyur getireyim.
ya.
Neredesin?
Ne kadar bir süre sonra geri geliyor?
Bilmiyorum.
Impulse 101 yazana kadar mı?
Hayır ya, Savages kapalı haber.
Nerede?
Yani.
Burada bir bak, Prenses Cyber harcamış burada.
Bu adamda var ya gizli <laughs> bitmeyen bir
Benim amına koyayım, öldürdü beni direkt.
Bıçak gitti beyler.
bıçak kaynağı var bu adamda.
Vur onu.
Vuramadım. Vuramadım, kaç.
Mal.
Mermim yok.
<laughs> Odaya girdi amına.
<laughs> Birini ben içeri kilitledim ama.
Heyecandan daldı odaya.
Oy.
Ne oldu?
Kimdi o odaya giren Havel?
Impulse 101 yazıyordun.
İçeriye kilitledim birini.
Of.
Adamda bitmeyen bir bıçak kaynağı var beyler, ben onu söyleyeyim.
Lan bir süre sonra oluyor oluyor.
Ya bir süre sonra diye bir şey mi var amına koyayım ya?
Var.
Böyle bir saniye sonra.
Yok öyle bir şey.
Hayır, geri geliyor bıçağı
Meli abi yaptı
Ya olmasa bile
atıp.
götten.
geri dönüşü füzeyle falan oluyor.
Aa, Tekno Dino'yum.
<laughs> O ayıp edeyim.
Bursa TR.
Polis kim? Polis kim?
Bursa TR.
Polis kim? Polis kim?
<laughs>
Seni vuracağım ki direkt. Neredesin sen gel.
SVÇ bir silah sesi geldi.
Ananı
Ananı sikeyim beyler.
<laughs>
vuramadım, geçmiş olsun. Oyala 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 oyala.
Bloklayacağım ben. Önünde öleceğim. Önünde öleceğim. Öldüm.
Sen var ya, iyi blokladın ha. Önümde öldün falan. İyi oldu.
Kim kaldı? Kimi kasaplayamadım ben?
<laughs> Kim kaldı? Kesin Cyber yaşıyor. Nerede o?
Oğlum görmüyor musun?
Mafik salak mısın kanka?
<laughs> Saygılar abi, vur öldür beni.
<chuckles> Oku var ama.
Amına koyayım silah dedik de adam ok çekti ya.
<laughs> Bunu neler çekiyorsun sen?
<chuckles>
Adam <laughs> Megiç beyler, ben size söyleyeyim amına koyayım.
Mafik kaç.
Bu silah neymiş lan böyle, bunu alabiliyoruz mu biz?
<laughs> Ben sana Mafik uzak dur kanka, bu adam sıkıntılı.
Saygılar abi. Şey.
Onu
Ne yapıyorsun lan?
Amanı sikeyim, Star Wars silahı.
Öldürdüm beyler, katili <laughs> attılar, öldürdüm.
Ya kanka bir şey diyeceğim.
Ha, iyi oldu ya bu.
Murder diye girdik, Star Wars'un ikincisini beşincisini çekiyoruz amına koyayım ya.
<laughs> Amına koyayım. Yeni Star Wars filmini çekiyoruz.
Bana bu oyun sadece bıçak ve silahtan oluşuyor dendi
Arkadaşlar bir şey soracağım.
Polisim, polisim.
kanka.
Yaklaşık son 3-4 eldir cyber katil mi çıkıyor yoksa ben böyle şey yani böyle mi hissediyorum?
Ben katil değildim Avel.
Geri zekalı, demin ben katildim ya. Avel.
Öyle miydi?
Yok baba. Kötü insanlar kötü.
Mal ya, vallahi mal bu çocuk.
Ne yapsan yargılarlar.
Bence mafyayı vuralım.
Oğlum cyber katil olmasa ne olur? Anam.
Lan! Ne oldu?
<laughs>
Ne oldu lan?
Geri zekalı, bak bak bak. Kim bu pembe?
Ona ne sikeyim?
Kim bu lila rengi olan?
Ne oldu oğlum? Biri öldü.
Kim bu lila rengi kuzi?
Kanka o beni öldüren nasıl öldürdüyse ben
Ben.
Avel Maskar.
bilmiyorum ama.
Ben bunu sürüklüyorum.
Amına koydu adamın, amına koydu.
Lan görmedim ki.
Ya öldürsene şu Cyber artık, gak gak ya.
Cyber
Adam öldü amına
Ya
öldürsene gak gak.
koyayım.
gerizekalı, gerizekalı ya.
Aa.
Vallahi gerizekalı ya.
Aa
Abi bıçağını alayım.
Öldürsene beni, beni öldür ha.
yerde bıçaklı birisi var.
Vallahi özür. İsteyerek olmadı. Vallahi dur.
Mal ya, kör ya.
Dur.
Ya oğlum git yanımdan, beni öldüreceksin lan, ben yukarı çıkıyorum. Aşağı düştüm. Selamünaleyküm.
<chuckles>
Dayako ben burada seni bekliyorum, git öldür.
Ha.
<laughs> Ya Allah belasını versin böyle oyunu ya kanka.
Goga'ya bıçağı taktım kaçtım ya amına koyayım.
Benim anlamadığım adam arkadan bana bıçak fırlatırken 5 kişi nereye bakıyordunuz yani?
Katil yine bıçak.
Bıçak fırlatmadı ki, direkt önümünde kesti benim amına koyayım.
Nereye gitti oğlum bu?
Mutfaktaki kim lan?
<laughs>
Umarım. Tamam.
Ya şu oyun.
Yapma oğlum, yapma lan. Lan yapma. Allah'ını seversen yapma.
O onun kalbi var, onu bırak.
Adamın kalbi duracak şimdi, dur bırak. Adam kapıyı ya.
Kaçabileceğini zannet. Dur kapıyı açamıyor bak.
Sen nasıl geldin?
Ölmedin mi lan?
Yo.
Artık.
Gene mi geldin ama?
Gene mi geldin?
Dur lan dur.
Fu.
Tamam lan tamam dur.
Filik milik deniyor ya.
Helal Kaan abi, iyi oynadın orayı.
Abi kapıyı niye kapat?
Oğlum bu adam <laughs>
Oğlum.
nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor bu?
Kanka bir şey diyeceğim. Bu siktimin oyununda sadece katille polis ateş etmesi gerekirken Cyber niye her round birine bir şey atıyor kanka? Ben sikeceğim böyle oyunu ya.
Katil gelmeyince bile adam hani bir şey buluyor öldürecek.
Yırtacağım kendimi. SVTİS 1 beyler, katil değil katil var.
Geldi. Katil değil. Ama suikastçı şu an.
Ey. Ya oğlum.
Ooo, tek mi attım?
Ananı sikeyim.
Aldım.
<laughs>
Oğlum ne oluyor ananı sikeyim?
Yeter ya.
Katil benim, meydana toplan.
Ben nasıl tek atmayı başardım ya?
Meydana toplan.
Öldü ya.
SVTİS 1 açtı beyler, kaçın.
Abi domdom kurşunlarla <laughs> özür dilerim.
Katil benim, meydana toplan, sikmeyeyim.
Umurumda olmaz, SVTİS 1 açtı.
Bura çevir.
Adını söyle, adını söyle.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Kaç kaç.
Ben amına koyayım böyle şeyler atınca budur dedim, vurdum olmadı.
Kendini mi öldürdü o?
Hiç.
Arkadaşlar benim silah burada bir yerde olacak.
Of.
Nerede lan senin silah?
Benim gözüm kör oldum.
<gasps>
<laughs> Ben kapattım ışıkları.
Aa burada burada.
Ya neden önce beni öldürüyor?
Kim?
Neden? Bak.
Ne oldu lan?
Yeni mod, yeni mod, yeni mod, yeni mod.
Kendi öldü ya. Kendi öldü ya, kapattı ama.
Yeni mod.
Cyber katil olmazsa map kapanır.
Cyber ölürse map.